Sevgili Lonca Medya izleyicileri, şu an yanımızda milli duygularıyla adeta kendine palto yapmış şekilde, yani Türk bayrağına sarılmış gerçekten gülen bir yüz var. Kendisi zaten az önce biz röportaj öncesi söyleşide bulunduk. Burada hizmetleri, kamusal hizmetleri de bulunmuş. Hangi duyguları taşıyorsunuz diye sorsam çok klasik bir soru olur. Tabii ki milli duygu olarak biz de bunları taşıyoruz. Coşkunuzu alalım. Coşkunuzu alalım.
Vallahi milletimin şu andaki birlik ve beraberliği bize büyük güç veriyor, gurur veriyor, onur veriyor. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. O gece başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere bu musibetten bizi bertaraf eden bu millete çok büyük borcumuz var.
Yani milletçe bu iradeye sahip çıkmak durumundayız.
Evet, sahip çıktık. Çünkü Türkiye çok şey kaybedecek.
Peki, hayırlı olsun diyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Sağ olun.